Bugün Bafra'ya bağlı Koşu Köyü'ndeyiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda çok ciddi bir su baskını felaketiyle karşı karşıya geldi. Biz de bugün bu bölgedeki tarlalarımızı gezmek istedik ve size durumun ne kadar vahim olduğunu işte tam da arkamda gördüğüm tarlayla anlatmak istiyorum. Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. İşte en vahim tarlamızı sizlerle paylaşsın. Görüntüyü sizlere yakından göstersin. Evet sayın izleyenler, görüntüyü görüyorsunuz. Koşu Köyü'nün en önemli tarım ürünlerinden biri karpuzdu ve karpuzlar şu anda tarlalarda kaldı. Bu şekilde binlerce dönüm arazi var. Tam karpuz sezonuydu, kavun sezonuydu, kapya biber sezonuydu ama maalesef ki ani gelişen yağış ve sonrasında gelen su baskınından kaynaklı bütün tarlalar bu şekilde telef olmuş durumda. Çiftçinin mahsulü tarlada kaldı bu yıl. Yetkililerden destek bekliyorlar. Evet değerli izleyicilerimiz, karpuz tarlasını gördük. Gelin şimdi de kapya biber tarlasına gidelim. Oradaki son duruma bakalım. Bakalım çiftçilerimiz bu konuyla ilgili neler söylüyor. Bir de onlara kulak verelim.
İbrahim Ulaş Doğan var yanımda. 50 dönümlük biber tarlasının 30 dönümlük bölümündeyiz şu anda. Kendisinin arazideki bütün mahsulü şu anda çöp olmuş durumda. Maalesef ki hasar çok büyük burada. Kendisinden dinlemek istiyorum. Efendim, durum nedir? Şu andaki zararınız ne kadar? Neler söylersiniz?
Hoş geldiniz öncelikle. Şu anki zararımız dönüme 15 milyar, yani 30 dönümde 450 milyar falan yapıyor. Tabii ki de bu da sadece 30 dönüm, 20 dönüm daha var. Şu anda yani kurtulan hiçbir mahsulümüz yok. Yani bir de bunun altı var. Altını da ekmek için tabii ki de bir masraf, o da masraf. Yani onu nasıl ekeceğimizi düşünüyoruz. Bakalım işin içinden nasıl çıkacağız. Ya geçen sene 2,5 ton mazot almıştım 20 liraya. Bu sefer 43 milyon aldım. Yani 120 milyarlık mazot almışım. Geçen sene 40 milyara kalmıştım. Mahsulün fiyatı aynı. Mazot %100 zamlandı, gübre zamlandı. Ama mahsulün fiyatı hala aynı. İşçi 700 liraydı, 1200 lira oldu. Mahsul hala aynı yani. Hani damlama mesela 1000 liraydı, şu an olmuş 2000 lira.
Maliyetlerin artması kalmadı sadece. Bir de bu felaket.
Yani hani maliyet %100 artmış ama yani gitmiyor yani. Hani mahsul olduğu yerde sayıyor. Tabii onların kimsenin umurunda değil yani, olan çiftçiye oluyor.
Buraya hasar tespit için de geldiler. Durum nedir? Nasıl bir destekleme yapılacak size? Bu konuda yetkililerden ne gibi cevaplar aldınız?
Yetkililer geldi, hani çok da yani önemsemediler ama büyük bir ihtimal Tarım Kredi ve Ziraat Bankası'na borcu olanları erteleyeceğiz dediler. Ama onun da daha sonucu belli değil.
Sadece borç erteleniyor değil mi şu anda?
Evet, borç erteleniyor.
Herhangi bir destekleme yok.
Yok, destek verme şansları zannetmiyorum. Zaten vermezler büyük bir ihtimal. Yani o da bize zaten çok yarar olacağını zannetmiyorum yani. Hani yine aynı hesaba geliyor. Yani bunu sonuçta ödeyeceğiz yani. Olmayan bir şeyle ödemeye çalışacağız.
Sizin 50 dönümlük arazide bütün kapya biberiniz şu anda zayi oldu, telef oldu hepsi.
Evet, şu an telef oldu hepsi.
Peki siz bu sene bu biberleri satabilseydiniz ortalama kazancınız ne kadar olacaktı? Ne kadar bir zarar var şu anda yani?
Yani dönüme 5 ton verse 250 ton yapar. 10 liradan verseydik yine biz bunu orta şartlarda hani 2,5 milyon para yapardı yani. Hani 1 milyonu masrafa çıkardık, yine bize 1,5 milyon kalırdı. Ama şu an tabii canım 500-600 milyar zarardayız, içerideyiz.
Şimdi bu borçla bir de siz kışlık mahsulleri ekmeye kalkacaksınız, ekstra borç olacak.
Tabii yani bunun altını bir de kışlık ekeceğiz, 200-250 milyar tutar o da. Yani hani nereden bulup da nasıl ekeceğiz şimdi onu? <laughs> Böyle giderse zaten yani ben de seneye son yapışım zaten bu. Ondan sonra zaten hani zarar gelmeyecek mahsul, yani çeltik mi çeltik yapacağız yani, yapacak başka bir şey yok. Hani ülke yavaş yavaş şeye gidiyor yani, bu raddeye gidiyor.
Şimdi Bafra Ovası sebzesiyle ünlü bir ova.
Tabii ki de yani kaliteli de hani yani birçok yere göre bizim ürünümüz kaliteli ama değeri yok. Hani değer sıfır. Yani kavun yani bugün yerlerde yani 2 liraya biz fidesini 10 liraya alıyoruz. 2 liraya kavun satıyoruz. O da bir de verebilirsek yani hani yeri varsa, adam satamazsa tarlada çöp.